Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Güzel bir telefon ele geçirdim. Ele geçirdim diyorum çünkü Türkiye'de satışı olmayan bir telefon. Mutluyum ondan dolayı gerçekten bu heyecanımı da hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Telefonun kocaman gözü var. Zaten biz bunun YouTube kapağını yaparken dedim ki yani benim kafamı silin, bu gözden koyun diye. Ama bir sürü eleştiri gelebilir. Ne yapmaya çalışıyorsun? Illuminati misin? Nedir diye hakikaten o yorumlardan kurtulamayacağız. O nedenle yaşamasını kabul edelim diyorum. Şimdi elimdeki telefonun adı Mi on T Pro. Türkiye'de henüz satışta değil. Nereden aldık? Tekno Mehmet'ten aldık. Gerekli olan linki de videonun açıklama kısmında paylaşacağım. Peki bu telefonun en önemli özelliği ne? Aslında birçok özelliği var. Bana soracak olursanız ekran ve kamera konusunda gerçekten çok iddialı. Dilerseniz ekrandan başlayalım. Ekran altı nokta altmış yedi inçlik Full H D Plus bir ekran ve ekranın tazeleme oranı yüz kırk dört hertz. Bunu dinamik bir şekilde yapıyor. Yani video izlerken yüz kırk dört hertz yapmanıza gerek yok diyor. Oyun oynarken ya da bir tarayıcı sosyal medyada dolaşırken bir kaydırma işlemi yaparken yüz kırk dört hertz'i kullandıracağım diyor. Bu gerçekten muazzam bir oran. yüz yirmileri görmüştük. Şu an rekor yüz kırk dörtte ve bu telefonda var. Peki yüz kırk dört hertz'e altmış hertz'le kıyaslayacak olursak, yani bir iPhone'un ekranıyla kıyaslayacak olursak kare konusunda nasıl bir avantajımız var? Hemen o konuda da bilgi vereyim. altmış hertz'lik bir telefona göre yüzde yüz kırk daha fazla kareyi görebileceğiz arkadaşlar. Bununla beraber adaptif dediğimiz bu ekran tazeleme oranı otuz hertz ile yüz kırk dört hertz arasında değişiyor. Bu değişimin bana avantajı ne diyecek olursanız altı saatlik bir kullanımda yüzde sekiz batarya performansı anlamına geliyor. Neye göre? Mesela Samsung Galaxy S yirmi Fan Edition vardı. Onda sabit yüz yirmi hertz vardı arkadaşlar. Eğer sabit ekran tazeleme oranı böyle olursa batarya konusunda biraz daha fazla e, harcamış oluyorsunuz. İhtiyacınız olmayan yerlerde de bu ekran tazeleme oranını çalıştırıyor olmak bataryayı biraz fazla e, yoruyor. O nedenle adaptif olması belki de bizim için en iyisi. Tabii sizlerin de görüşleri çok önemli. Bu arada bu heyecanlı videoyu desteklemek isterseniz beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Telefon hakkındaki yorumlarınızı da şimdiden oluşturun ki aşağıda paylaşmayı unutmayın. Aldığım notlara devam ediyorum. Ekrana yeniden dönecek olursak Corning Gorilla Glass beş ile korunuyor. Bu arada H D R on teknolojisini de destekliyor. Ekran gerçekten çok başarılı. Detay videolarında zaten şu anda görüyorsunuz. Biz de ilk karşılaştığımızda gerçekten çok mutlu olduğumuzu ifade etmiş olayım. Tasarımla alakalı söyleyeceğimiz çok fazla bir şey yok. Şu arkadaki, birazdan geçeceğiz zaten kameralara. Kocaman bir kamera var. Bu arada gerçekten kocaman. Yani lens de çok büyük, sensör de çok büyük.
Onu anlatacağım ama öncesinde şurada bir yan tarafta parmak izi okuyucusu var. Normalde böyle Snapdragon sekiz yüz altmış beş var. Birazdan onu da söyleyeceğim. Böyle telefonlarda ekranın altında parmak izi okuyucusuna alışmıştık. Ama bu sefer yan tarafta bir parmak izi okuyucusu var. Kameranın çıkıntısı ise maşallah diyoruz. Epey var. Şimdi de geçelim kameralara. Kameranın çözünürlüğü yüz sekiz megapiksel. Yani büyük mü? Hakikaten büyük. Ama beni daha çok heyecanlandıran bir olay var. Birçok amiral gemisi telefonda kamerada sensör olarak Sony'nin I M X serisi ürünleri kullanılırken bu arkadaş da Samsung'un sensörü kullanılmış durumda. Samsung H M X adını verdiğimiz bu sensörün büyüklüğü bir bölü bir nokta üç inçlik. Aynı zamanda f bir nokta altı diyafram açıklığına sahip. Peki biz bu telefonu Xiaomi'nin Mi on T'si ile kıyaslayacak olursak buradaki sensörde hangi farklar var? Biraz da o konu hakkında bilgi vermiş olayım. Ailenin küçük üyesi yani Mi on T'de Sony I M X altı yüz seksen iki kullanılıyordu. Sensör büyüklüğü ise bir bölü bir nokta yedi inçti ve diyafram açıklığı da f bir nokta sekizdi. Aslında burada şunun da mesajını vermek istiyorum size. Bundan sonra ShiftDelete nokta net'te izleyeceğiniz bütün incelemelerde ufak ufak Samsung'un sensörlerini de göreceğiz galiba. Samsung çok sinsi, doğru bir kelime mi bilmiyorum ama adamlar bak işlemcisini üretiyorlar. Kendi işlemcileri var biliyorsunuz, Exynos. Sonrasında sensörleri de ufaktan böyle amiral gemisi telefonlarda kullanılmaya başlandı. Ekranlarını zaten biliyorsunuz, Apple bile Samsung ekranları tercih ediyor çoğu modelinde. Hakikaten tuhaf bir şekilde büyümeye devam ediyor. O nedenle bundan sonraki incelemelerde bu aklınızın bir köşesinde kalsın. Bu arada aranızda abone olmayanlar varsa ShiftDelete nokta net'e abone olabilirler. Yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi geçelim diğer kameralara. Ultra geniş açılı bir kameramız daha var. Bu kamera yüz yirmi üç derecelik bir açıyı tek bir kareye hapsedebiliyor. Bir de makro kameramız var. Makro kamera konusunda yani değer gerçekten çok üst. iki santimetre, yani iki santimetre dediğimiz şu, yani şuradan gözümüzü çekebilir miyiz vesaire bilmiyorum. Denemelerde zaten sizlerle paylaşan videonun sonunda iki santimetreye kadar nesnelere yaklaşabildiğiniz bir makro kameramız mevcut. Arka taraftaki üç tane kamerayı bıraktıktan sonra bu sefer de ön tarafa gelelim. Ön tarafta da yirmi megapiksellik bir kameramız var. Bu arada bazı bilgiler vereyim. Ee, yani bu telefonlarda niye böyle bilmiyorum. Mesela Apple tarafında, Samsung tarafında ön kameranın video performansına çok önem veriliyor ve teknik olarak da elde ettiğimiz değerler çok yüksek. Mesela Apple tarafında iPhone on iki Pro ile beraber dört K altmış F P S ön kameradan video çekebiliyoruz. Gayet de başarılı videolar çekiyor.
Samsung tarafında da öyle. Ön kamerayı oldukça geliştirdiler ama Xiaomi'nin Mi on T Pro'sunda ön kamera bin seksene otuz video çekebiliyor. Tabii bu ihtiyaçla alakalı bir şey. Bilmiyorum sizin böyle bir ihtiyacınız var mı? Bana soracak olsanız benim gibi bir içerik üreticisinin daha iyi bir ön kamera ihtiyacı var. E, bu biraz beni üzdü. Madem böyle videolardan bahsediyoruz, şimdi üzdü deyip de çamur atmayalım bu telefona. Arka kamerada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? sekiz K video çekebiliyor. sekiz K otuz F P S veya dört K altmış F P S video çekebiliyor. Şimdi sekiz K video ihtiyacımız var mı yok mu? Aslında şöyle de bir durum var. sekiz K çektiğiniz videoların içerisinden alacağınız fotoğraf otuz üç megapiksel çözünürlüğünde. Yani bir video çektiniz ama illa o videoyu yayınlamak zorunda değilsiniz. O videonun içerisinden bir kareyi alıp da yayınlayabilirsiniz. Hani defalarca çekmek yerine sekiz K video çekip daha sonra fotoğraf e, alabiliyorsunuz. Tabii ki şu değil. Yani ana kamerayla çekilmiş bir fotoğraf eşittir sekiz K videonun içinden alınan bir fotoğraf mı? Cevap hayır. Çünkü o fotoğrafın üzerinde yapay zeka ile beraber gerçekten muazzam operasyonlar var. Ama yine de sekiz K videonun içerisinden böyle bir imkanımızın olması bence güzel. Hoşuma giden bir diğer özellik de, şimdi ben Esabil'le bu videoyu çekiyorum. Ee, Esabil'i çekiyorum diyelim. Hatta ben bunu yapayım. Kamerayı açtım. Videoyu da açtım. Ön arka seçeneğine tıklıyorum ve kaydediyorum. Yani şu anda ne yapıyorum biliyor musunuz? Siz de izleyeceksiniz bu videoyu. Bir yandan ön kamera beni kaydediyor. Arka kamerada Esabil'i kaydediyor. Diyeceksiniz ki abi ön kamera süper. Sakın e, yanılmayın. Çünkü bana yansıyan çok güçlü bir ışık var. E, o ters ışık olarak kaldı. Esabili böyle çekiyor. Yani ne bileyim, bu da gayet hoş bir özellik. Yani beğenmediniz mi?
Kamera ile ilgili detaylı inceleme videosunda zaten sizlere bol bol içerik, özellik paylaşacağım. İstemiş olduğunuz testleri, incelemeleri, detayları lütfen yorumda yazın ki ben detaylı inceleme videosunda istemiş olduğunuz cevapları da hazır edeyim. Şimdi geçelim işlemciye. Snapdragon sekiz yüz altmış beş platform var. Onun bir tık üstünde Snapdragon sekiz yüz altmış beş Plus var. Ama sekiz yüz altmış beşi de biz şu anda amiral gemisi bir telefonun işlemci platformu olarak kullanabiliriz. Bununla beraber sekiz gigabaytlık L P D D R beş teknolojisine sahip olan bir RAM ünitesi var. Dahili depolama konusunda da U F S üç nokta bir desteği var. Bu çok ciddi bir okuma yazma performansı anlamına geliyor. Çok üst seviye bir teknoloji. yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık da iki farklı depolama imkanı sizlere sunuyor. Ses konusunda da çift stereo bir hoparlörümüz var. Yan tuttuğunuz zaman özellikle oldukça başarılı bir ses performansı sizlere sunuyor. Bu arada yan tuttunca işte oyun oynuyoruz ya. Oyun oynarken titreşim konusunda da aslında diğer telefonlara kıyasla bir tık daha başarılı bir titreşim performansı sunuyor. Çünkü titreşim de artık bölgesel olarak çalışıyor. İşte sol tarafta bir şey geldiyse sol taraf titriyor vesaire gibi. Sesin de yine bu şekilde bize tepki vermesi gayet başarılı. Gelelim bağlantılara. Tabii ki Wi-Fi altı desteği var. Onun için gerçekten çok mutluyuz. beş G desteği var ama bize mi var? Hayır, bize yok. Ee, belki bölgesel yerlerde denemeler olursa beş G'yi orada da görürüz. Bluetooth beş nokta bir desteği var. Bununla beraber mesela yine Qualcomm tarafından geliştirilen True Wireless desteği var arkadaşlar. Bazı kulaklıklar bunu destekliyor. Ne oluyor? Bluetooth beş nokta bir üzerinden çok kaliteli bir şekilde o bant genişliğini kullanarak yüksek kalitede ses dinleyebiliyoruz. Bu telefonda mevcut. Bir diğer özellik de tabii ki N F C, gelişmiş bir N F C teknolojisi var. İşte banka uygulamanızı kullanabilirsiniz, dokundurarak ödeme yapabilirsiniz vesaire. Şimdi geçelim batarya. Arkadaşlar bu telefon biraz ağır çünkü beş bin miliamper bataryası var. Bununla beraber kutunun içerisinden çıkan şuradaki şarj aleti de otuz üç wattlık bir şarj aleti. Gerçekten çok hızlı şarj ediyor. Ee, bunu hangi dakikada ne kadar şarj ettiğini yine sizlerle paylaşacağım. Bir saat içerisinde yüzde yüz oluyor ama on dakikada ne kadar oluyor detaylı inceleme videosunu sizlerle paylaşacağım. Elimde bir de kılıf var. Bu kılıf kutunun içinden çıkıyor ama hiç sevmedim. Çünkü arkasında kocaman Xiaomi yazıyor. Ben açıkçası biraz daha sade kılıfları tercih ediyorum. Tamam, çok fazla vaktinizi almadan videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Şimdi iki tane video görüyorsunuz. Hoşunuza giderse o videoları da izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.